Cookie? Cookie!
Günaydın.
Günaydın.
Evet, ne yapalım bugün? Enes'e kışkırtma yapmamız lazım.
Elbise? Evet.
Ah saçım. O zaman ne yapalım Hiranur?
O ne yapalım?
Ben ona soruyorum, o bana soruyor.
<laughs> Aa, onu ıslatalım.
Allah'ım yarabbim. Islatalım nasıl? Kanka konuşsana, nasıl ıslatalım?
Bence kanka su balonları dolduralım, su tabancası alalım. Ama onları hazırlamadan önce Enes ara gelsin.
Aa, telefonu.
Dışarıda bahçede buluşalım de, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, yandı bugün Enes. Daha neler yapacağız, neler yapacağız. O bizi kandırırsa böyle olur.
Çıldırtacağız onu. Evet.
Ay. Hop gel bakalım.
Arıyorum.
Ara ara.
Ne diyeyim arayayım?
De ki okulun bahçesinde seni bekliyoruz de, hemen geldi.
Tamam, arıyorum.
Ara.
Hoparlörü alıyorum. Alo.
Efendim?
Şimdi biz okulun bahçesindeyiz. Seni bekliyoruz. Çabuk gel.
Çabuk geleyim mi?
Evet, hoca kızıyor.
Aa, tamam geliyorum hemen.
Koş.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bye.
Akıllı Kamil bugün cumartesi olduğunu unutmuş. Şimdi biz bu okuldan gizlice hemen çıkmamız lazım.
Evet, bir de su balonları falan ayarlamamız lazım.
Evet evet, hadi yürüyün. Onları giderken ayarlarız. Çıkalım hemen buradan, kaçalım, yürüyün.
Hadi koş.
Kızlar hazır mıyız? Bakayım Hiranur, göster.
Evet, bak.
Bir sürü su balonu şişirmiş. Ama bak tam isabet getirmen lazım, tamam mı?
Evet, bunlar zor patlıyor ya.
Ya o yüzden kaçarsa zor olur şimdi. Ya da suyu sık, sonrası su damlıyor.
Ben.
Su bitti. Şey yap. Olmadı senin nesi tut, Hiranur direkt atsın.
Aa evet. Ya bana gelirse.
Yoksa boşa gidiyor. Arkasında dur. <laughs>
Bence de.
İyi hadi bekleyelim, saklanalım gelsin.
Evet hadi. Nereye gidelim?
Arkaya gidelim.
Nerede?
Yürü yürü.
Hadi artık okula gideyim bari. Saat geç oldu. Yetişmem gerek.
Kızlar burası iyi herhalde, burada saklanalım.
Bence de şurada bekleyelim.
Tamam.
Ya bu kızlar nerede? Beni aradılar ama kendileri yoklar. Allah Allah.
Nerede kaldı ya? Geldi, saklan saklan.
Lan ne yapıyorsun?
Isıtıyorum.
Ne demek ısıtır?
Fark ettin.
Ya Zeynep bak bu.
Hiranur koş koş koş. Ay, ay boşa gitti. Ay alamıyorum ya. Nasıl attı? Elindekini atsana.
Lan dursana ya. Lan dur.
Ya patlamıyor. <laughs> Islat Zeynep, ıslat. Hiranur bana ver, başka ver. Tut tut tut. Dur. <laughs> Duvarda patladı, neyse patlamıyor. Sırtından. Ya çıldıracağım ya. <laughs> Ya Hiranur boşa atıyorsun. Ay hep boşa gitti, ben ıslandım. Dur dur kapı.
Bitti mi? Yarısı boşa gitti ya. <laughs> Bunun ne için olduğunu biliyor musun?
Ağlayacak.
<laughs> Dün gelmedin, bizi ektin, sınıfta tek bıraktın. Onun cezası olarak seni ıslattık.
Ben konuşmuyorum sizinle.
Konuşmazsan konuşma. Hayır, hayır, Zeynep yardım et. Hadi git. Git git. <laughs>
Ağlayacak yazık ya.
Siz görürsünüz.
Hak etmişti.
Ya Allah Allah. Oğlum bizim gibi ya.
<laughs> Ay bizi saçıklarına dur artık.
Enes, çok şık oldun, yeni moda ıslak kıyafet diyelim. <laughs>
Hiranur!
Hiranur, ne oldu? <gasps> Düştün mü? Hiranur nasıl düştün ya?
Ya. Kötü düşmüş belli oluyor.
Oy oy arkadaşım benim ya, şu bacağa bak. <gasps> Şey ya, şundan sürelim mi? Kenarlarına şundan sürelim Zeynep.
Tamam.
Şurada.
Köpeği al.
Allah.
Ben süreceğim.
Sen mi süreceksin?
Al.
Gel oğlum.
Ben süreyim mi istersen?
Kanka sen sür.
Tamam ben süreyim. Dur şurada da şey gördüm. Gazlı bez gördüm. Şunun içinden bir tane çıkarın.
Ver ben çıkartayım.
Şey yap. Ay şimdi bir şey diyeceğim. Çünkü elini bir yıkasamaydın da çıkartmadan.
Efendim. Değil mi?
Köpeği elledin ya şu anda hassas.
Ellemek de neyse yaladı.
Yani ver.
Hala yalıyor beni.
<laughs>
Ben bir yıkayayım geleyim.
Bir yıka gel temiz olsun. Değil mi aşkım? Kapağını aç bana ver, sen de elleme. Tamam mı? Kapağını aç. Şöyle biraz kenarlarına süreyim, yara yerlerine sürmeyeyim. Çok ağladın mı? Nasıl düştün ya? Enes'in ahı mı tuttu bize yoksa? Değil mi? Bu kadar onu ıslattık ıslattık.
Dua etti.
Neyse buna hamdolsun diyelim. Beterin beteri var değil mi aşkım? Evet arkadaş ben şimdi pansumu bir şunu sürüp geleyim. Sürdüm seni kenarlarına şöyle al.
Elimi steril edip geldim.
Evet temiz olsun yani. Bebeğime bir şey olmasın. O benim canım arkadaşım, her şeyim. Tatlışım benim.
Abi şimdi bacağımı yalıyor ya.
Herhalde bu çok acıkmış, seni yiyecek birazdan.
Ben al şunu tut.
Ne yapsın Yavuz, kendiyle uğraşmaktan ona bakamamış. Değil mi?
Hayır hayır öyle direkt.
Hu, hu.
Bunu direkt böyle mi koyayım?
Evet evet direkt öyle koy, sarma.
Böyle bırakıyorum.
Biraz böyle en azından hava almasını engeller. Biraz rahatlatır.
Hayır yapma.
Tamam yat hadi sen yat.
Yapma.
<laughs> Enes nerede? Enes'i aradınız mı?
Aramadım.
Bir ara da gelsin. Beddua mı ettin bize diyelim. Değil mi? Enes, ay Zeynep arasana şunu.
Telefonu
Telefonu şurada bir yerdeydi. Ben gördüm, az yastığın arkasına koymuşsun. Canım canım canım.
Bu kadar narin, hassas, zengin birisi nasıl böyle olabilir?
arıyorum Enes'i.
Şimdi böyle ama az önce kıyametler, kıyametler kopuyordu. Allah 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 Allah.
Arıyorum, sessizlik.
Tamam sustuk. Cookies, cookies, cookies. Oy oy oy. Ne yapıyorsun?
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Nasıl meşgul ya?
Tarifiniz üzerinden mesaj bırakmak için.
Nasıl meşgul ya?
Ne diyor ya bu?
Kimle konuşuyor? Bir daha ara bakalım.
Arıyorum bakalım.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel gel. Ayaklara ayaklara. Pati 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 ver.
Alo.
Efendim.
Gel de bir bak bir şu arkadaşına.
Ne oldu?
Bir gör bir gör, bir düşmüş bir düşmüş.
Ya düştü mü?
Enes yoksa sen bize mı ettin Enes?
Yo, ne bedduası canım, Allah Allah.
Ha, o zaman hadi gel. Gel gel şu kankine bir yardımcı ol gel.
Gelin gelin kankime bir yardımcı olun. O beni ıslattı ama.
Olsun, ıslatmak daha kolaydı, bu daha acı.
Geleyim.
Hadi gel, bekliyoruz. Neyse gelsin biraz bebeğime. Aa, ben dondurma getirmiştim. Tabağa koyup getireyim mi?
Evet.
Tuvalet yaptı sandım.
Biraz ferahlarsın. Çocuğum tuvalet bezin burada, tamam mı? Cookies. Cookies. Hiç duymuyor. Gelirken şuna mama getirseydi bari azıcık yesin. Ya ama burada yemesi de bir dert bunun ya.
Yerken bir şey olmuyor da yedikten sonra sıkıntı.
Yedikten yarım saat sonra sıkıntı oluyor çocuğum.
Aa, burası da biraz zor olmuş.
Yuvanda ye. Evet orası da biraz kızarmış aşkım benim. Neyse.
Ama burası daha beter.
Tamam ben gideyim dondurma getireyim. Enes de gelir birazdan.
Toz toprak bırakıyorlar her yere. O ayak oradan nasıl kaymasın?
Kaydın düştün değil mi? Kıyamam kıyamam.
Madem toz toprak yapıyorsunuz, temizleyin, süpürge diye bir şey var.
Değil mi?
Cookie buraya gel.
Cookie! Zeynep! Çorabı yiyor.
Ya oğlum.
Bak bak. Aa! <laughs> Kaçıyor ya. Ya buraya gel çocuğum.
Cookie gel. Cookie bak. Cookie gel. Mama.
Mama mama.
Bak bıraktı.
Çocuğun çorabını yiyor ya.
Aferin.
Çocuğun çorabını yiyor.
Ben de.
Ben burada canımla uğraşıyorum.
Aferin. Otur Cookie otur.
Otur oğlum.
Aferin. Ah.
Tamam şimdi gel hadi. Dondurmaları dilimle. Çok güzel dondurma aldım Hiranur'a ben.
Bir saniye.
Bak. Hiruş.
Aa, kanka.
Ne oldu?
Bak. Bak
Geçik geçik, elleme elleme.
Şuraya şuraya.
Gördüm.
Yuvarlak.
Yuvarlak içine almış. Hadi gel Zeynep.
Yuttu mu?
Neyi?
Mamayı?
Yuttu tabii, ne var 2 saniyelik bir şey. Ha, gelişe bak.
O birazcık zor yutuyor onun hepsini de ben hepsini birden verdim.
<laughs> Öyle mi yaptın?
Birlikte yiyor bu arada.
Aç bakalım nasıl bir dondurma almışım ya. İnşallah erimemiştir. Cookies. Çorap canavarı bir çocuk ya.
Açamıyorum imdat. Yırtayım.
Yırt yırt.
Ne bu ne lan? Aba bu ne?
Ha, Cookie senle oynuyor bak, oynat hadi.
Bu poşet.
Evet.
Böyle mi oluyordu?
Evet. Nasıl olacak? Açık kağıdın içinde mi olacak dondurma?
Ben bunu dilimleyemem.
Niye ya? Bir şey de becer ya kanki.
Kanki sen çok böcek. Ben elimi yıkamak istiyorum. Mamaya dokunun ben.
Aç çekil. Aç, ben yaparım. Çok da güzel görünüyor. Al aşkım benim. Al canım benim. Al bebeğim benim. Al. Canım kankim kalk diye aman. O genzi mezine gitmesin. Ay nereye gitti bunlar ya? 2 saniyede kayboldular. Dondurma koy elimi yıkayacağım dedi, gitti gelmedi. Enes de gelemedi hala. Neyse kankiciğim sen ye, ben de kendime koydum, yiyeyim bari, ne yapalım, gelmiyorlar, biz yiyelim. Dondurma eriyecek o değil. Olmadı dolaba götürüp vermeyeceğim bir daha. Şimdi bu da hazır ola geçti. Dondurma istiyor. Ne yesek onu istiyor zaten.
Gel.
Cookie al.
O benim be. Benim
<laughs> Az daha yiyecektim gelmeseydin.
Benimki ne?
Evet.
Niye? Burada bir sürü dondurma var.
Bak bak bak, istiyor, o da istiyor. Ha, ağza bak.
Al oğlum. Ah, şöyle. Sen olmaz.
Otursana be, otur.
Eğilsin mi yani?
Yani sizin boy farkınız çok. Bak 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 nasıl istiyor. <laughs> Bak zıplayışa bak Allah'ım. Ne şebeklikler yapıyor onu yemek için.
Isırırım.
<laughs> Dur, konsantrasyonu bozuyorsun Cookie'nin. Değil mi Hiranur?
Oturdu vereyim.
Oturdu ver diye. <laughs>
Aa, yiyeceğim. Ay. Ne oluyor?
Cookie o sana göre değil ama. Bak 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 hareketlere bak Allah'ım, tipe bak ya.
Ya ayakta duruşuna.
Ya bu hep yemek yerken geliyor benim başıma böyle dikiliyor. Ben de bir parça veriyorum, ondan sonra hiç gitmiyor. Bir tane videoda izledim ki böyle yemek yerken bir kere verdiyseniz yandınız diyor. Doğru.
Al. Senin yüzünden oldu hep.
Bir yandım işte, geliyor hemen benim başıma dikiliyor arkadaşlar. Böyle şebeklikler yapıyor. Değil mi Hiranur? <laughs> Tipe bak, yiyeceğim ya. Alo. Onu sen yiyemezsin. Senin maman başka çocuğum, tamam mı?
Eyvallah.
Her şey de öyle istenmez.
Biz senin mamanı yiyor muyuz?
Tavuk mavuk olsa neyse değil mi yani?
Evet. Yeter, kolum ağrıdı.
Kalk diye kalk kalk, boş ver onu sen kalk. Dondurma eridi.
O ayakta
Onun şeyi bitmez. Oturdu. <laughs> Ay yiyeceğim seni. Oh, hayır o benim elimi yeme. Mama değil o.
Kanka ne oldu?
Ay hiç gelmeseydin, bir saat oldu biz geleli.
Ne alaka, geldi mi hemen? <gasps>
Düştü.
Nereye düştü?
Abo kanka çok kötü olmuş ya.
Şuna bak, mahvoldu ya. Bir de bacağı böyle ters dönmüş. Korktuk biz de. Neyse ki bir şey olmadı.
Acıyor mu?
Biz de dondurma yiyorduk. Neyse biz yemeğe devam edelim. Sana yok.
Bana yok mu?
Burada.
Ne orada?
Cookie bana bakıyor. <laughs>
Bana mı?
Neyse al bari al hadi.
Aa verdi gerçekten.
Acıdım sana.
Teşekkür ederim canım.
Otur otur. Hiroş'un yanına otur da ye bari. Bebişimin yanına. Oo, fıstık fıstık.
Kankam bu sabah beni ıslattı ama ben yine onun yanına geldim.
Ne yapalım al seni ıslattık sonu böyle oldu. Keşke ıslatmasaydık değil mi Hiranur?
Evet. <laughs>
Bir de gülüyor ya. <laughs> Bir de gülüyor ya. Ay bu kokiş ne yapıyor bu kokiş ya? Buraya gel. Ha, ne oldu kız?
Elektrikler gitti.
Hiranur. Enes nereye gidiyorsun?
Tırsıyorum.
Ne?
Ne oldu?
<laughs> Nereye kaçtın gittin? Elektrikler gitti. Ne yapacağız?
Ne bileyim ne yapacağız?
Allah'tan bu kameranın ışığı yanıyordu. Cookie.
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 İki.
Ki.
Pıtı pıtı geliyor bak, pıtı pıtı. <laughs> Ay Allah'ım ya, pıtı pıtı gelişine ya.
Ya ısırık.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Bu elektrik nasıl gelecek? Ya da kaç saat sonra gelecek?
Bekleyeceğiz. Gece gece ya.
Kamufle oluyorum.
Hiranur kamufle oluyor.
Bayağı kamufle oldu.
Evet. <laughs> Neyse biraz böyle bekleyeceğiz artık, ne yapalım gelince. Ay Leyli yat işe yat işe yat işe. Bak o da <laughs> ah, o da aynısını yapıyor, ne fena ya. Cookie. Ne yapıyorsun?
Daha demin kızıyordum.
Kime?
Cookie'ye.
Ne yapayım, gitti ya işedi gene. Ay. Hadi onu götürecektin sen yuvasına, bak götürme diye kaçıyor bence.
Evet. O işte kaçtı, o yüzden götüremedim.
Götür dedim ya. Anlıyor biliyor musun? Suçunu da biliyor. Hadi yukarıya diyorum kaçıyor.
Kudurdu, bunu götür mama verdi.
Bence de. Götür götür.
Mama mı?
Ya da verme, bir iki saate veririz.
Evet. Bence de yedi burada zaten bir şeyler. Dondurma mondurma yaladı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Elektrik gitti, işimiz bitti. Bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve
Like atmayı, yorum atmayı.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar Hiranur'a geçmiş olsun dileklerinizi yazın. Gerçekten düştü bugün. Bacağına bakın nasıl yara oldu. Kıyamam. Yolda yürürken ayağı kaydı, yapıştı yere. Bir de böyle ters döndü. Gerçekten ben ayağı falan kırıldı sandım ama Allah'a çok şükür düz atlattık. Buna hamdolsun. Bir saat ağladı ama. Tüm bebeğim.
Zor yürüdüm.
Zor yurdu geldi. O yüzden geçmiş olsun dileklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evde yürüyemiyorum ya, tıkır üzerinde gidiyorum.
Bay bay.
Bye bye.
Kızlar, kızlar.
Anne.
Ne yapıyorsunuz?
Sallanıyoruz.
Yarışma var.
Ne yarışması?
Siyah ve pembe. Hatta burada da yazıyor bak. Pembe, siyah, o ne color yarışma.
One color.
O ne color? <laughs> Söyle bakayım.
One color.
One color.
Evet.
Kim pembe kim siyah olacak?
Pembe.
Zaten ikiniz de pembe giymişsiniz ha. Bir.
Neyse ben siyah olurum.
O zaman gidelim hazırlanalım.
Tamam, en güzel ben olacağım canım.
Hayır, ben olacağım.
Aynen.
Yarışmanın kazananına çok güzel bir ödülü var.
Ne dedi?
Oo.
Onu henüz açıklamadılar. O yüzden en güzel pink ve black olacaksınız.
Black.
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 <laughs> Hadi.
Hadi.
Yürüyün bakalım.
Oy.
Önce ben seçeceğim.
Ya hayır ya, gel önce ben seçeceğim.
Ya ilk ben seçeceğim.
Ya Hiranur çekil şuradan.
İlk ben seçeceğim.
Hayır.
İlk ben.
Git.
Ben.
Ben. Ya Hiranur bırakır mısın? Aa! Değil. Üf ya pislik.
İlk ben seçeceğim. Ya.
Ay sabır. Ay.
Orası pembe canım, kalk.
Bana ne, üstümdeki de pembe.
Ya kalk. Sen oradan siyah bir kere git oraya.
Ya burada kıyafetlerim hadi.
Ya.
Seçmiyorsan ben seçeceğim.
Ben seçeceğim. <laughs>
Hiranur.
Efendim.
3 tane elbise mi çıkardın?
Evet.
<gasps> Pembe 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 gönlüm sende. Odan da pembe. Pink sana çok uyuyor. <laughs> Acaba hangisini giyeceksin ya?
O piti piti yapalım mı?
Ya da istersen üçünü de bir giy göreyim üstünde.
Şunu giyemem.
Ne olur ya. Tamam o zaman sen üçünden birine karar ver. Yarışmada hangisini giyeceksin onu göreceğiz, tamam mı? Evet arkadaşlar, 3 tane elbise. En dandini mi seçiyorsun? Evet Zeynep, sen ne seçiyorsun?
Ben elbise giyeceğim tabii ki.
Elbise mi giyeceksin? Kaç tane siyah elbise var acaba
Evet.
2.
orada?
Şöyle bir tane var. Öbürü nerede?
Elbise elbise.
Bir de böyle bir tane uzun bir elbisemiz var.
Abla sen ne giyersen giysen sana hiçbir şey yakışmaz.
Allah Allah. Niye yakışmışsa gayet yakışıyor, kıskanma.
Ya
O
Neyse sen de kıyafetlerini al, odana git hazırlan.
Tamam.
ben de buradan takılarımı seçerim.
Hadi sen de oradan takılarınızı, makyajlarınızı, kendinizi güzel bir pink ve black yapın.
Black.
<laughs> Hadi bakalım.
Black. Anne, bu pembe sayılır mı?
Ne oldu? Sayılır ama az pembe var.
Az pembe yok canım.
Bence sen en pembesini seç. Yani Zeynep'ten daha güzel olman lazım senin.
My Melody.
Çok tatlı. Tamam mı? Duyuyor musun?
Tamam.
Tercihleri sana bırakıyorum. İnşallah kendine rüküş yapmazsın ha. Gözüme sokuyorsun hiç belli olmuyor. Tamam gördüm, o da pembe.
Pes pembe. Bu pembe.
Ay çok güzel.
Pembe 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 gönlüm sende.
Kraliçe. Evet, aşağıda da bir sürü pembe tokalarım vardı. Neyse hadi sen tokanı seç, ben bir gidip Zeynep'e bakıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi gittim. Zeynep. Ne yaptın?
Efendim. Ne yaptım?
Ay çok güzel. Bu da Hiroş'un giyeceği pembenin aynısı değil mi? Siyah.
Benden de uzun zaman pembeyi.
<laughs> Şimdi sen hangisini, neyse onu yarışmada görürüz.
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun hangisini giyeceksen.
Evet bence de.
Sen şimdi o zaman ne yapıyorsun? Saçlarını mı yapacaksın?
Saçımı mı yapayım? Saçım zaten güzel değil mi?
Ya ne bileyim ben, oraya çıkartmışsın makineyi, o yüzden sordum.
Ha, kalküllerimi yapmıştım da onun orada.
Ha, o zaman kendine siyah toka, siyah makyaj. Bilmiyorum.
Bir şeyler yapacağım dur.
Bir şeyler yap bakalım hadi.
Tamam.
Hiranur ne yaptın?
Bak.
Bir sürü pembe bulmuşsun. Evet, siyah o Zeynep'e olur. <laughs> Hadi hadi. Çok sallanıyorsun ama.
Ya bu da olsun ya. Bunda da pembe var.
Ya bunda pembe yok ki, azıcık var.
Ama çok tatlı.
Sarı ve mor. Çok tatlış. Şey yapalım. Hadi gel ben senin kıyafetini giydireyim. Ondan sonra da başlayalım.
Tamam.
Topla kullanmayacaklarını. Hadi bakalım.
Tell me, what can I do?
Hiranur. Kız çok tatlı olmuşsun. Yerim seni. Şimdi sırada ne var?
Toka.
Toka seçiyoruz ama bu kıyafeti, bu tokalar çok şey kaldı.
Cırtlak bir pembemiz yok. Ne yapalım?
Hayır yani çocuksu kaldı. Kıyafet biraz ağır oldu sanki.
Yok.
Yo, <laughs> ısırırım seni. Şey yapalım. Neyse arkadaşlar ben bir Hiroş'un saçlarını yapıp geliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hiranur, taç getirdim.
Efendim. <laughs>
Şimdi buradan bir tanesini seç bakalım. Süslü püslü kokoş bir taç bence güzel olur diye düşündüm arkadaşlar. Siz de yorumlarda yazın bakalım. Taç mı olsaydı, toka mı olsaydı, ne olsaydı? Ha, o mantıklı. Güzel olur. O zaman saçını bir tara hadi. Tarak burada. Bak olsun, onda da pink var.
Ama o sarı ya.
<laughs> Ha, öpücüklü. Tara bakalım. Şu böyle arkadaşlarımız da görsün Hiranur nasıl saç tarıyormuş. Canımı yanıyormuş. <laughs> Arkadaşlar Hiranur'a saç taramak çok eziyet bir şey.
<laughs>
Dokunduğun anda aa! Siz de öyle misiniz? Saçınıza dokunur dokunmaz çığlığı basıyor musunuz? Yorumlara yazın.
Ben basmıyorum anne, abartma.
Öbür tarafını da tara. Hadi bakalım.
Arka tarafını tarıyorum. Anne
Evet.
Siyah siyah. Ablamız da siyah ya.
Ne yapacak onu şimdi? Kulaklık yani o. Hı, tara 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 aferin hadi bakalım.
Baksana ya.
Zeynep hazır mısın?
Efendim. Saçımı yapıyorum.
O siyah elbiseyi mi tercih ettin?
Aynen.
Ha, Hiranur'unkini tercih etmedin yani.
Hiranur'unki?
Evet. <laughs> Neyse hadi yarışma başlıyor. Az kaldı. Son dakikalar.
Tamam dur yapayım.
Merhaba sayın seyirciler. Bugün gördüğünüz üzere pembe vs siyah One Color yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz.
Hiranur yarışma başlıyor.
Başlıyor.
Kız ne kadar güzel oldun sen böyle. Bak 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 havalara arkadaşlar ya. Oo, kopuyoruz Barbie. Şimdi gidip Zeynep'e bakıyorum. Zeynep hazır mısın?
Efendim. Evet.
Ama çok sade duruyorsun. Bak Hiranur çok kokoş. Birinci olabilir.
Ah, ne yapayım ben daha ne yapayım?
Bilmiyorum bilmiyorum. Sen de o çevir bakayım. Saçlar falan da güzel olmuş arkadaşlar. Zeynep de çok şık.
Zaten.
Ama artık yarışmanın birincisini bakalım kim seçecek, kim belirleyecek. Olmadı yorumlarda buluşacağız arkadaşlar.
Evet.
Evet sayın seyirciler, heyecan dorukta. İlk olarak pembe yarışmacımızdan başlıyoruz. Hoş geldin.
Beni seçen arkadaşlarım yorumlara pembe kalp atsın.
Evet sayın seyirciler, pembenin inanılmaz kıyafetlerini gördünüz. Harika performanstı. Şimdi ise sırada siyah var. Bakalım yarışmayı kim kazanacak? Hak eden kazansın diyoruz. Evet siyah.
Beni seçerseniz yorumlara siyah kalp atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Acaba kimi seçsem kazanan olarak diye düşünüyorum. Ama karar veremiyorum. Çünkü siyah seçersem pembe hoş şeyler yapmaz bana. Pembe seçersem de siyah sıkıntı çıkarabilir. O yüzden siz siyah diyorsanız yorumlara siyah kalp, pembe diyorsanız yorumlara pembe kalp atmayı unutmayın.
Siyah kalp atın arkadaşlar.
Pembe kalp atın tabii ki de. Ben güzelim.
Ya beni seçecekler tabii ki.
Ya beni seçecekler ya.
Ya dokunma bana ya.
Arkadaşlar siz kavganızı edin.
Ya.
Ya beni seçecekler.
Ben yorumlara göre karar vereceğim. Bay bay.
Hayır, siyah kalp atacaklar.
Pembe.
Hayır, siyah.
Hayır pembe.
Ya ben daha güzel oldum.
Hayır ya.
Ne?
Hayır senin makyajın bile yok.
Nasıl yok? Görmüyor musun? Senden daha çok makyaj yapmış.
Filli boya.
Bir tane ruj sürmüş gelmiş diyor senin makyajın yok.
No, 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 no. Gözlüğün var mı?
Gözlerimde ne?
Gözlüğün var mı?
Gözlüğüm olmayabilir ama gözlerim gayet güzel.
Çantan var mı?
Çanta alma gereği duymadım canım.
<laughs> Sivilceli.
<laughs> Bir.
Ay kızlar kızlar ne oldu?
Ya beni çıldırtıyor.
Neden?
Yok oyun yok yok bu şeyim yok.
Evet yok.
Onun neyi var?
<laughs> Bak şimdi bu taç takmış, gözlük takmış, çanta takmış, bileklik takmış.
Çok çok dolu dolu.
Bir de Zeynep'e bakıyoruz, hiçbir şey yok.
Ah! Arkadaşlar ben daha güzel yorumlarda siyah kalp atarsanız çok sevinirim.
Hayır arkadaşlar, pembe gönüller gönüller. Pembe pembe gönlüm sende.
Ne ya o zaman direkt yorumlara şey deseydik, yani size işte siyah seviyorsanız siyah kalp atın deseydik. Önemli olan burada kimin?
Tamam, şimdi burada artık yorumlarda arkadaşlarımız beğenip seçecekler. Biz de ona göre birinciyi seçeceğiz.
Kanala abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı, bildirimleri açmayı sizleri çok seviyoruz.
unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.